Tip bir kolajen ne işe yarar? bir. Kolajen tipleri hakkında. Kolajenin şu ana dek tespit edilmiş yirmi sekiz farklı tipi vardır. İnsan vücudunda en çok tip bir, tip iki ve tip üç kolajen bulunmaktadır. Kolajen tipleri birbiri yerine kullanılabilir. Bu nedenle tüm kolajen tiplerini tüketmek gerekmez. iki. Tip bir kolajen ve cilt sağlığı. Cildimizde yüksek miktarda kolajen bulunur. Cildin gergin ve parlak görünmesinin temel nedenlerinden birisi kolajendir. Eğer kolajen eksikliği varsa deride gerginlik azalır ve parlak görünmez. üç. Tendon ve bağ dokuları. Kolajen, tendon ve bağ dokularının yapısında bulunmaktadır. Bu dokuların gücünü korumaları ve fonksiyonlarını doğru şekilde yerine getirmeleri için kolajen eksikliği olmaması gerekir. otuzlu yaşlardan itibaren kolajen kullanılması bu dokuların güçlenmesine katkı sunar. dört. Saç ve tırnak sağlığı. Saç dökülmesi, dökülen saçların yeniden çıkması ve saçların güçlü yapıda olması için kolajen önemli görevlere sahiptir. Benzer durum tırnaklarımız için de geçerlidir. Güçlü ve parlak tırnaklar istiyorsanız kolajen peptit tükettiğinizden emin olunuz. beş. Sindirim sistemi ve organların desteklenmesi. Kolajen, insan vücudunda en fazla bulunan protein türü olduğundan dolayı sindirim sistemi ve diğer organların desteklenmesi için de önemli görevlere sahiptir. Sindirim sisteminin sağlıklı biçimde fonksiyonlarına devam ettirmesi için kolajen önemli bir bileşendir. Sonuç ve öneriler. Sonuç olarak tip bir kolajen başta cilt olmak üzere pek çok doku ve organın yapısına katılmaktadır. Gözle görülen olumsuz etkiler cildimizde olmasına rağmen aslında tip bir kolajen eksikliği diğer doku ve organlarda da hissedilir. Bu nedenle gerek doğal yollardan gerekse de gıda takviyesi olarak kullanılmalıdır.